Herkese selam arkadaşlar. Ee, ne zamandır beklediğimiz Vikendi sonunda geldi. Şöyle hemen güncelleme notlarına bir geçiş yapalım. Ee, yeni silah gelmiş arkadaşlar. G otuz altı C bu arada. Ee, sonra altı çarpı altı kilometre boyutunda bir haritaymış. Erangel ve Miramar'dan daha hızlı olduğunu söylemişler. Sonra Sanhok gibi taktiksel deneyim sunuyormuş. Ve ha, e, örnek bir şey resim geldi buraya. Oynanış kısmı var. Kırmızı alan Sanhok ile aynı şekildeymiş. E, mavi alan, loot dengesi. <coughs> Hı, lootları arttırmışlar arkadaşlar. Yani bu güzel oldu aslında ya. Ee, yeni silah beş elli altı milimetre olacakmış. Ve taarruz tüfeğiymiş. otuz mermisi olacakmış aynı şekilde. Araç olarak kar bisikleti gelmiş arkadaşlar. Kar aracı gelmiş, kar bisikleti gelmiş. Kar aracı gördüğünüz gibi dört çarpı dört şeklinde. Zima. <coughs> Sadece Vikendi özel bir araçmış. Dükkanda altı Şubat'a kadar kalacak bir sandık gelmiş arkadaşlar. Şimdi onu inceleyeceğiz. Kış muhafızı sandığı varmış. Bu da on altı Ocak'tan on üç Şubat'a kadar satışta kalacakmış. Ee, genel olarak bunlar. Sonra hata düzeltmeleri falan yapmışlar. Karakterlerin Miramar'da, Miramar'da belirli nesne arasında boş kalırız. Ha, bunu ben yaşadım arkadaşlar. Sıkışıp kalıyorsunuz ya, çok kötü bir şey oluyor ya. Tamam. Kozmetikleri düzenlemişler. Beyaz olarak görünüyormuş. Genel olarak bunlar arkadaşlar. <coughs> Şimdi hemen, e, sandıklara geçelim. Oo, süper. Süper eşyalar gelmiş arkadaşlar yani. Öyle böyle değil ya. Böyle. Bu efsane ya. Bu süper bir şey. Keşke bana çıksa. Tava da öyle. Buz Diyarı'nın tavasına benziyor zaten. Hiç sul-, Silver Bullet'i almaya gerek yok o zaman. A K skin pek beğenmedim. <coughs> O kadar. O bu tava da güzelmiş ama.
Bu idare eder. Şu iyi. Şu da efsane. Bu da güzel. Bu o kadar iyi değil. Gerisi zaten bildiklerimiz şeyler ya. Aynen bilinen şeyler. Sonra yeni yıl sandığı var burada. <coughs> Bu gelmiş. Şöyle arkadaşlar. Bunu ben pek beğenmedim ya. O kadar iç açıcı değil yani. Ama şu süper ya. Bu kadar gelmişken on iki tane chicken medalımız da var. üç tane bir sandık açalım yani, değil mi? Hadi bakalım. Bastım. Hay senin ben şansını ya. Güzel bir şey var. Ya güzel bir şey var. O kadar chicken medal harcıyoruz ya. Hadi. Hadi. Ver bir. Ee, şimdi deneme olarak bir solo gireceğim arkadaşlar. Bakalım oynayış tarzına da bir göz atalım şöyle. Uçak hala dolu. Yeni silah ve e, yeni arabayı denemeyi çok istiyorum arkadaşlar. O bir de kar bisikleti var, onu da merak ettim. Deneyip göreceğiz artık. Şöyle yaklaşayım ben de. Kanka arkadan gelme. Bak böyle şerefsizlikler yapma bana. Bu da bulamamış. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Oha, bu silah ne sekiyor lan böyle? Sanki bilirsin A K. Kanka göster. Göster kafanı, beynini alayım. Botmuş ya. Ulan ben de o kadar heyecanlandım biliyor musun? Gerçek adamdır diye. Ho, aracı efsane arkadaşlar, süper. Sanki Euro Truck Simulator ya. <laughs> Kanka yavaş ol ya. Ne avradını.
Bu adam hakiki. Gördüm seni. Ama adam beni nasıl gördü? Ya şerefsiz, böyle bir şey olamaz. Gördüğünüz gibi kendi bu şekilde arkadaşlar. Yani P U B G Mobile'den o kadar da bir farklılığı yok yani. Hmm, yirmi bize bunu verdi. Bir kendi tişörtü vermiş bize. Çok büyük incelik. <laughs> Yaklaşık sekiz yüz megabayt civarında bir güncelleme bu. Ee, güzel bir güncelleme olmuş. Hatalarını falan düzeltirseler. Bir de şöyle hileleri de ortadan kaldırırsalar var ya, çok güzel olur aslında oyun. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada akşamki canlı yayınlarımızda da bekleriz bu arada. Seviyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.